Sana nefesini kes dediydim. Damarında kanın vardı, akıtamadın. Pusadın çeliktendi, galebe çalamadın. Onca atın vardı, lakin üzerine süremedin. Şimdi gelmiş bir de benim karşımda durur. Yıkın! Bizi buraya sıkıştıran kim? Söğüdü, obayı vezire hakim kılan kim? Diyesin hele kim? Benim hatunlarımı obadan göndermek, benim evladımı anasından ayırmak. Ne demek bu? Diyesin ne demek? Nenemin gözyaşıydı. Atalarımın nefesiydi. Bizim nefesimizi kesti. O emmim ki Oğuz atamdan silsile cümle beylerin laneti üzerine olsun.
Burada bey de benim, devlet de benim. Yıkıl karşımdan.